Hem işimin kadını, hem evimin hanımı, hem de filenin sultanıyım.
Başkaları ne ister diye değil, ben ne isterim diye yaşa. İyi ki kadınım, iyi ki voleybol var.
Bu yaştan sonra voleybolda ne işin var dediler. Ama ben prenseslerimle birlikte bu yola baş koydum ve hiçbir şekilde pes etmeyeceğim. İyi ki varsın voleybol, İyi ki varsın Köyceğiz Akademi.
Bunu yapmanızı tavsiye ederim. Özellikle gençlere. Hayatları boyunca sporu bırakmamalarını temenni ederim.
Gün gelir evimdeyim, gün gelir işimdeyim. Voleybol aşkı bana yeter, daha ne isteyeyim?
Kadın olmak her zaman başka. Voleybolcu bir kadın olmak çok daha başka. Hayatımın en büyük tutkusu. İyi ki voleybol, iyi ki Köyceğiz Akademi.
Bu yaşta voleybol mu oynuyorsunuz diyenler var. Ama ben de diyorum ki daha gidecek çok yolumuz var. İyi ki, iyi ki voleybol var. Hayatımda aldığım en güzel karar.
Cumhuriyet'in kadınları olarak Atatürk'ün izinde üniformamla taşıdığım gururu voleybol formamla taşımaya devam ediyorum. Gün gelir bekleriz, gün gelir kükreriz. Voleybol aşkı bize yeter, daha ne isteriz? İyi ki varsın Köyceğiz veteran.
Voleybolla tanışmam biraz geç oldu. Bırakmayı da hiç düşünmüyorum. İyi ki kadınım, iyi ki voleybol var.
Eşim ve çocuklarımdan sonraki en güzel tutku voleybol.